Evet, yine bir çekme operasyonundayız. Bakalım vincin arkasında kim var önünde?
Battığım yeri iyi çek.
Hey maşallah, görüyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Arkadaşlar batınca böyle batın ha.
Hazır mısın Muhammed abi? Hazır mısın? Değil mi? Muhammed abi direksiyon topla. Dur Muhammed abi.
Hele şükür çıkarttın la beni.
Sen adamsın. Ben seni hiçbir zaman yarı yolda bırakmam. Devam. Biraz daha alalım. Evet arkadaşlar. Bir kurtarma görevi sonuna geldik. Arkadaşlar şurayı da size göstereyim. Muhammed abi sen bir tane söküver. Görüyorsunuz değil mi? Kimse yerinden kımıldayamıyor. Muhammed abi dedi bunların dedi kafa kafaya gidemeyeceği yerde ben geri geri giderim dedi. Sonuç yine başarılıydı, buraya kadar ıhlamadı.